Rrulz Karma Karışık.
Mama sitama señorita. Hasta la vista hiçbir şey bir daha. Söz verdi de gözleri lila. Sevecek elle yapmayacağım vicdan. Mama sitama señorita.
Oğlum bunun daha büyüğü yok muydu lan? Önümü görmüyorum ya. Şifre istiyor kapı.
Abi Da Vinci'nin şifrelerinden biri olabilir mi?
Sen biliyor musun Da Vinci'nin şifresini?
Yo.
1793 olabilir mi buranın şifresi? Kuruluş tarihi.
Hı.
Oğlum L, O, V, R harfleri silinmiş lan, olmasın şifre.
Allah'ına denesene be.
Louvre. Açıldı lan. Kral tacını al, tamam mı? Diğerlerini siktir et. Mona Lisa'ya falan girme. Küçük şeyleri al.
Bazen bana gelir gidersin
Y'all pulled up on me, I would've seen y'all niggas 'cause I was outside.
Asla kabul edemem. Ben çok fazla LoL falan oynamıyorum dostum. Benim oynadığım maç sayısı belli. Sadece 30 maç oynuyorum. Üstüne çıkmam. Bence çok sağlıklıyım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.
That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya.
Kaynağım var, Urfalı kendisi. Aldığım gizli bilgilere göre Galatasaray Ajax'ı 5-2 yenecek. Cibo demişti dersiniz.
Hocam sen neden bunu yapıyorsun ya her seferinde? Senin ne alıp veremediğin var bu takımdan?
Cibo demişti dersin.
Yayıncım ne yapıyor?
Ya gene kendine edit çıkarttırdın amına koyayım. Klip farming yapıyorsun değil mi?
Mükremin Yılmaz, Kayserili. Bu şiiri geçmişte birlikte olduğu Şefika Hanım'a ithaf etmiş. Seni, uzunca zamandır görmeyeli seni, bir başka kadın, bir hoş olmuşsun. Kollarımı alıp da sarmayalı seni, beyaz peynir gibiydin, kaşar olmuşsun.
Barış Alper, Barış Alper, Barış süratli. Barış ceza sahasına girdi. Barış pasını verdi, Ajeti.
Rayımda ben mayındayım gibi çıkarsam ayağımı darılmayın. İmparatoriçe tatlım kraliçe.
Aklımdasın yanımda değil seni unutmalıyım ama hazır da değilim.
Abraham'ın pozisyonu penaltı değil mi? Yok Demir Ege'ye vurdu sarı mı değil mi? Niye vermedi fauller? Onların hepsini bir kenara koyuyorum. Ananı
Stranger.
Diyeceğim.
Abi ben bu Bahar ablayı vuracağım.
Yine mi annene giriyor?
Oğlum senin annene hediye etmiş bana.
Ne var oğlum? Annene hediye etmiş. Hiçbir şey de yazmamış.
Hasbinallah.
Anneni sana hediye etmiş Memo. Güle güle kullan.
Oğlum senin
<laughs> Anneni güle güle kullan.
Seni o amına koyarım. Kaç paralık oyundan ona göre kabul ediyorum.
Sabahlıyorum, gel yarim gel, deli seviyorum. Tut elimden yürü benle, kapat kulağını sen de kim ne söylerse dinleme, ben sana hasret. Sen yokken dünyam kara.
Şevşenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve de Kaka, Vaksi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım.
Yazması oyalı, kundurası boyalı yar.
Millet evinde klimanın altında duramıyor. Ben şu sıcakta tarlanın içinde kuş nöbeti tutuyorum. Gece de domuz nöbeti tutacağım. Ayçiçeklerinin biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor, biri arkaya bakıyor. Aa bu da havaya bakıyor. Aldığım firmayı arıyorum. Adam diyor ki strese girmiştir abi. Neyin stresi lan? Çapasını ben yaptım. Suyunu ben verdim. İlacını verdim. Gübresini verdim. Bekçiliğini de yapıyorum. Çok yiyorsun, bir ayakta duracaksın. Neyin stresi? Ayçiçeği gökyüzüne bakar mı ya? Kuşlar öylece yiyor. Bu ne? İlgilenin yoksa yemin ederim ben sizin isminizi veririm. Instagram'da da TikTok'ta da. Bu nedir ya? Gökyüzüne bakan ayçiçeği olur mu ya? Bunun adı güne bakan. Güneşi takip eder. Güneş nerede? Bunlar nereye bakıyor? Hepsi arkasını dönmüş. Sağa sola bakıyor. Bu ne la?
Bir dakika, benle gel. Benle gel.
Oğlum burada kurşun delik
Özel bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
User disconnected from your channel.
Baiter'sın. İbo senin amını sikerim, sen de baiter'sın. Bak ayak izini görüyorum senin. Göt veren.
Bunun komik olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Peki ya tam tersi olsaydı?
Stop, eh? Stop, eh?
Atlatın başında ya 16 yaş.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar, fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar. Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anlar.
İlk başta vuramadı ya, sonra trollüyorum RP'si hep.
Evet.
Duyma diye.
Abi.
Duymadım amına koyayım. Kaan abi. Kaan abi. Kaan abi 5 duyu organın var ya, bitmiş senin, bitmiş. Beyler Dinle, Cibostralis yapıyoruz.
Sorgulamayacaksın oğlum. Tamam.
Gel benimle. Burada bizim üst üste.
Üstte değil, yan yana.
Üst üste hayır.
Üst üste de, üst üste de.
Bak bak.
Üstüm oğlum dur.
Ya beyler atlarsa?
Atmazlar ya. Da gelelim.
Buna bakacaksınız. Ananı sikeyim ya.
Tamam böyle kalalım bence, böyle gelsinler.
Ya senin yapacağın taktiği sikeyim ya.
Bence böyle kalalım.
Abi bak onu sıkıştırıyorsun Kaan abi, cennete gelecek. Cennete gelecek.
Kaan abi üstünde dur, bunun yeni şey yap.
Dur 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 ben geçeyim oraya.
B smoke.
Gene B smoke.
Fena ghost. Yugan kanka.
Bomba.
Hatırlayın bütün Silver VS'lerinde falan da hep yeniliyorduk.